Evet arkadaşlar, kökleri x bir ve x iki olarak bilinen denklemi yazmak için az önce söylediğimiz gibi o formülü tekrar burada örnekte kullanacağım. Örneğe baktığımızda köklerini bir artı kök iki ve bir eksi kök iki olan ikinci dereceden denklemi yazalım demiş. Peki neydi? X kare eksi kökler toplamı yani x bir x iki çarpı x aynı şekilde artı kökler çarpımı da x bir çarpı x iki eşittir sıfır olarak denklemi yazabiliriz arkadaşlar. Peki bakıyorum kökler toplamı x bir dediğimiz bu, x iki dediğimiz bu. Kökler toplamı hemen kenarda bulalım arkadaşlar. bir artı kök iki artı bir eksi kök iki dediğimizde ikisini topladığımızda kökleri eksi kök iki ile artı kök iki birbirini götürecek. bir bir daha iki. Yani kökler toplamımız arkadaşlar iki olacak. Kökler çarpımını da hemen kenarda bulalım. Yani x bir çarpı x iki dediğimizde bir artı kök iki çarpı bir eksi kök iki dediğimizde arkadaşlar ikisi birbirinin neyidir? Eşleniğidir. O zaman pratik olarak şu şekilde a kare eksi b kare özdeşliğini ne yapabiliriz arkadaşlar? Kullanabiliriz. birin karesi eksi kök ikinin karesi, yani birin karesi bir eksi kök ikinin karesi ne arkadaşlar? iki. O zaman bir eksi ikiden eksi bir olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. O zaman kökler çarpımında eksi bir dedik. Düzenleyelim arkadaşlar denklemimizi. X kare, evet, eksi iki x ve eksi bir eşittir sıfır olarak ikinci dereceden denklemi ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. Ee, bu derste burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.